Biz sevgiye, hoşgörüye, muhabbete, şefkate, erdeme, paylaşmaya, yaşamın bütün güzelliklerinin insan ve bütün varlıklarla paylaşmasını söylüyor muyuz? Söylüyoruz. Şimdi bir karşılaştırmak lazım. Bir yanda kinin kılıcını almış eline, bir yanda da sevginin. Bir yanda ilmi almış, bir yanda cehaleti. Hangi, hangisi insanlık mertebesi güzel canlar? İlmin, irfanın, kemaletin, marifetin yolu insanlık yolu değil mi?
Maalesef. Onlarda yok öyle bir şey değil mi?
Güzel canlar, şu söz çok kıymetli ve çok önemli. Söylediklerinizle yargılanacak, söylediklerinizle aklanacaksınız.
Allah Allah.
Eğer ki insanın özü temizse, kaynağı temizse, dili de temizdir. Bir adamın özü kirliyse, kaynağı kirliyse, sözü de kirlidir.
Allah Allah.
Kirli kaynaktan su içebilir misiniz?
Hayır.
İçilmez. Vallahi biz bugüne kadar Ehl-i Beyt'e gönül verenler, on iki imamların ışık, ışığıyla yol sürenler, o erenlerin, evliyaların, gerçeklerin izinde yürüyenler asla kirli kaynaktan su içmedik. Niye? Çünkü kaynağımız, menbaımız bizim Ehl-i Beyt. Bizim kaynağımız, menbaımız Cenab-ı Hakk'ın kaynağıdır.
Allah Allah. Allah Allah.
Kaynağı güzel olanın sözü de güzel olur. Kaynağı güzel olanın düşüncesi de güzel olur. Kaynağı güzel olanın davranışı da güzeldir.